Masum bir kargo teslimi saniyeler içinde sizi ciddi bir borç batağına sürükleyebilir. Peki insanlar bu tuzağa nasıl düşüyor? Hemen anlatalım. Dolandırıcıların yeni tuzağındaki bu planda kapınıza gelen kargoyu teslim aldığınıza dair attığınız o imza üzerinize binlerce liralık borç yükü bırakabilir. Emniyet birimleri ve hukuk çevreleri son dönemde kargo teslimleri üzerinden yapılan dolandırıcılık girişimlerine karşı vatandaşları uyarıyor. Yetkililere göre asıl tehlike imza atılan evrağın boş ya da sonradan doldurulabilecek nitelikte olması. El yazısıyla atılan imzalar veya kısa notlar daha sonra senet veya borç belgesi haline getirilebiliyor. Bu tür belgelerde borcun kişinin kendi kalemiyle yazıldığı izleniminin oluşturulması hukuki süreçlerde vatandaşın aleyhine sonuçlar doğurabiliyor. Mağduriyet yaşayan vatandaşların büyük bölümü belgeye imza attıkları anı hatırlamıyor bile. Çünkü olay çoğu zaman aceleyle kapı önünde birkaç saniye içinde gerçekleşiyor. Uzmanlar bu noktada bir anlık dalgınlık yıllarca sürebilecek borç davasına dönüşebilir uyarısında bulunuyor. Yetkililer kargo teslimi sırasında boş belgeye kesinlikle imza atılmaması, imza atılacak evrağın içeriğinin mutlaka okunması gerektiğini vurguluyor. Şüpheli durumlarda kargonun teslim alınmaması, gerekirse tutanak tutulmasının talep edilmesini öneriyorlar.